Herkese merhaba arkadaşlar, ben ForLerix. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'ta zorlu bir challenge deneyeceğiz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan selamlar. Hemen ben çok uzatmadan videonun içeriğini anlatayım. E, bu videoda arkadaşlar Bedwars'ta bulunduğumuz adadan dışarı çıkmayacağız. Bir blok bile dışarı çıkmamız yasak. Bu şekilde oyun kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım, biraz zorlu bir...
Ben surları çekmeye başlıyorum.
Aynen, biraz zorlu olacak ama inşallah başarırız arkadaşlar. Hemen şöyle. Bedi yavaştan kaplıyorum. Ben normalde böyle oynamayı pek sevmem ama mecburuz, yapacak bir şey de yok. Çünkü videomuzun konusu bu.
Kırmızı gelmeye başladı bile, sert bir rakip.
Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada adam gelmiş.
Evet.
Kestim. Gel kanki, içi girelim. Şöyle. Büyük ihtimal e, plan kule dikeceğiz arkadaşlar. Kule dikip ok sayesinde ok alacağız bir de. Sonra ok sayesinde adamları yakınlaştırmamaya çalışacağız.
Madenciyi yükseltemediğimiz için biraz sıkıntı olacak ama her zaman burada durduğumuz için vaktimiz bol.
Aynen. Hiçbir yere de gidemiyoruz arkadaşlar. Ne elmasa ne yana. Bu yüzden adamlar bayağı problem. Çünkü genellikle onlar atak yapacak.
Birisi kırmızıyı elemediği sürece bizim için oyun kötü geçecek biraz.
Ve planlarımızdan biri de Iron Golem falan almaya çalışacağım arkadaşlar olabildiğince. Çünkü çok önemli bir etken olur. Çünkü adamların adamlar ortaya gidebildiği için set falan çekebilecekler ve biz onların yanında bayağı düşük kalacağız.
Hı hı.
Adam mı geldi? Birisi atladı. Aynen. Şu an yatağa doğru ilerliyor. Yukarı çıkıyor tekrardan. Ha sen kur sen kuruyormuşsun dedim, ne oluyor?
Kule diktim buraya bir tane. Eee, şaşırtırım.
Kanki gelsene bir ufak, ben atladım, canım gitti bayağı.
Diğeri geldi, ben ona saldırıyorum. Diğeri beni kesti.
Attım aşağı. Sen de onu kestin galiba.
Ha, ping'den dolayı yardım.
Gel.
Ben ne kadar işimize yaramış olsa da bu sıkıntı ya.
Craftrise'ın
Olmaması gereken bir şey.
bence gayet iyi bir şey. Çünkü
İlk vuranın alması gerekirken lag'ından dolayı diğer kişi alıyor.
hayır, bu zaten bu özellik. Skywars'ta falan yok.
İki kişinin aynı anda ölmesi imkânsız.
Bedwars'a özel. Bu arada arkadaşlar ileride de ileride de şey yapacağız.
Ben lag diye biliyorum onu.
Sadece Bedwars değil, Skywars falan da oynayacağız. Aşağıdan geldi adam. Aşağıdan kırıyor şu an galiba.
Aşağıdan kapatıyor, yukarıdan
Tamam, aldım ben onu.
Dayanabilirsen geliyorum. Altın elmam olmadığımdan olmadığından pek oynayamadım.
Dokunamadı. Gel kanki. Yani arkadaşlar
Bu tur iyi geçiyor bu.
Bu challenge da hiç kolay değil. Z- Özellikle zor bir şey seçtik. Çünkü e, içerik dediğimiz böyle olur. Kanki yatağı daha da fazla kaplamamız lazım. Haberin olsun.
Ben kaplıyorum.
Çünkü T N T...
Copyright içeriklerdense farklı bir şey seçmeyi tercih ettik.
Yani arkadaşlar copyright olduktan sonra pek bir anlamı kalmıyor zaten. Arkadaşın da dediği gibi. Biz daha çok özgün içerikler bulmaya çalışıyoruz. Aşağı düştüm bu arada.
Özel oynayış stilleri.
Bir dakika, sen mi kırıyorsun orayı?
Fazla gidemediğim için evet ben kırıyorum da dünya base'in sınırından anca kırıyorum.
Aa, kırmızı. Kırmızılar yok.
Bizim için gayet iyi oldu şu an. Başkasının da gelmesi için engelliyorum.
Harbi. Kırm- kırmızılar elenmiş.
Gelişeceğiz.
Yeni öğrendim. Büyük ihtimal o zaman şu an base'i geliştirmeye başlayabiliriz. Ufak sen gel kanki gel. Hızlı.
P V P biraz az olacak ama kırparız herhalde.
Yani arkadaşlar böyle uzun yerleri büyük ihtimal kırpacağım. Çünkü gerçekten e, fazla uzun olup kimse burada beklemeyi veya base geliştirmemizi izlemez veya istemez zaten. Ben de dahil, birisi olsa izlemem yani böyle bir videoyu. Ama sizin için kısaltmaya çalışacağım olabildiğince. Kanki ben yayımı da aldım. Ok da aldım biraz.
Ben yukarıya acil çıkış yerleri yapıyorum.
İyi. Oku da alıyorum. Bu arada Iron Golem'e az kaldı. Oğlum okları nasıl attım ya. Böyle al koy. Şöyle de bir tane altın elma alayım.
Map bizim için iyi oldu aslında. Savunmak için çok iyi bir map.
Evet gayet iyi. Bu arada o kulelerden alıp buralara dikmeye başlayabilirsin. Benim çanklar kaç tabii ona bakayım.
O kuleler biraz pahalı.
Ondaymış. Ben bir çankları on altıya alayım.
Alabilirsin orada.
Adam görürsem oklarım. Yine kimse gözükmüyor. Şöyle bir şey yapsam yok. Çanklar max buymuş.
Bir dahaki maden girişimizde zor geliyor.
Ah! Adam, adam geliyor. Aga alev topum var şu an, kafasına atlamak çok istiyorum ama. Ha belki şey olabilir. Buraya gelir bir adamı keseriz, üstünde elmas falan varsa o zaman kullanabiliriz. Ama sadece adamdan düşenler.
Adamın yazdıklarını görüyor musun? Yani toksik bir oyuncu.
Bakayım. <laughs> Aslında bizim yaptığımız toksiklik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten içerik için.
Oyunun aslında asıl amacı bedleri savunmak. Egg Wars gibi. Oyunun çoğu öyle oynadığı için evrimleşmiş bildiğin.
Yani kanki gelsene bir şu
Biraz haklı olsa da dili kaba.
loot'a girelim gel. Ben giriyorum o zaman.
Adamı aşağı atamadım. Adam atladı. Sen onu oyala, ben buradan tırmanıyorum.
Yapacak. Dalabilirsin.
İkisi.
Alev topunu kim atıyor?
Oo. Aga benim oklar ne öyle ya? Dehşet.
Eşetül vahşet.
Ömer yine mi aşağı attı? Şu.
Adam makro olabilir ya.
Adam ben kestim. Bu kadar. Mor gelmiş kanki. Yandan. Bu arada arkadaşlar ufak bir geliştirme update yaptık base'e. Golem falan aldım birer tane. Golem falan aldım. Oo, sadece bir takımla kaldık bu arada. Mor elendi. İnşallah böyle çıkartırız.
Ama sıkıntı olacak değil.
Nasıl?
Onlar yüzde doksan ortayı topladı.
E, demirim varsa bol bol golem alak. Çünkü adamlara karşı bir üst.
Bende demir var.
Oo, biz daha demir set olmamışız oğlum. Base'i geliştirdik ama kendimiz geliştirmeye de baksana abi.
Yay lazım bize.
Blok israfı. Aa, gördüm, arıyorlar.
Ender Pearl adam.
Bir dakika, o ne? İki golemim var korkudan eğer şey olursa diye. Aa, Ender Pearl, vallahi Ender Pearl attı.
Pearl attı ikisi de.
Üstümüzde, yanımda. Kırmaya çalışıyor, gördüm, ayak koşuşunu gördüm. Burada bir yerde, nerede? Kırıyor kanki, kırıyor. Kırdı kırdı. Burada burada burada. Oğlum bu adamın da canı gitmiyor ki. Evet arkadaşlar, az önceki kayıtlardan az bir şey anlamışsınızdır. Biz tahmini dört buçuk beş saat boyunca oyun çıkarmaya çalıştık. Tabii ki de başarısız olduk. Sebebini ise hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bizim konseptimiz base'den çıkmadan oyun kazanmaktı. Ama bir nevi bu imkansız çünkü adamlarla bir bir takım kaldığımızda, atıyorum kırmızı takımken maviyle birebir kaldığımızda adamlar ortaları, ortayı rahatça topluyor ve daha sonra elmas set çekiyor, protection basıyor falan filan. Çok rahat bir şekilde bizi kesiyorlardı. Bizi kesenlerin hepsi elmas set, protection'lı, keskin kılıçlı. Yani bir, bir nevi biz bu challenge'ı başaramadık. Bir dahaki challenge'larda gerçekten başarılı olacağımıza inanıyorum. O zaman hemen kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, az önceki kayıttan az bir şey anlamışsınızdır. Tahmini dört buçuk saat, dört buçuk beş saat civarı boyunca el çıkarmaya çalıştık. Tabii ki de başar-, başaramadık. Ömer nereye gitti lan? Evet arkadaşlar, az önce de gördüğünüz gibi bu challenge'ı biraz başarısız kapattık. Ama tekrardan kusura bakmayın. Bir dahaki challenge'ları sorunsuz yapacağız. Yani sa-, size şöyle söyleyeyim. Tahmini bu videonun render'ı ve video çekme süresi yedi saati falan buldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi günler.